Bu bir gitmek meselesiydi. Gidip gittiği yerlerden anı biriktirmek, anı biriktirmek ve bunları dönüp anlatmak meselesiydi. Ve Meram-ı İfham Dijital Yörük bu meseleler üzerinde 2 sezon eski vatansız mekanında sizlerin huzurlarına çıktı. Gitmek meseleleri ya da kalmak meselesi eskiden olduğu kadar korkunç olmamalı belki de. Ya da gittiğimiz şeyler kaldığımız şeylerin arasında bir hikaye olarak sıkışmalı. Gitmek kalmanın üzerine örtülmüş bir korku perdesi olmamalı. Ya da zaten hiçbir şey hiçbir şeyin üzerine örtülmüş bir korku perdesi olmamalı. Ciğerin performansı yettiği kadar gitmeli, köre göz dilsize söz olmalı ve korkular unutulmalı. Bu başlıklarla konuşacağımız Meram-ı İfham Dijital Yörük gösterisinin 3. ve son sezonu yeni evi ve yuvası Nest Ankara'da, biletler satışta, link aşağıda açıklamalarda. Yanlış olmasın, Rolling Stones'un 15 kere çıktığı elveda turneleri gibi anlaşılmasın. Meram-ı İfham tek kişilik gösteri olarak bir noktada başka bir formla, başka bir başlıkla, başka bir alt başlıkla tekrar sizin huzurunuza çıkar. Ama Meram-ı İfham Dijital Yörüğün son çağrısı bu yöndedir. İyi akşamlar.